Yalan değil, iyi değilim, delirir gibi fotoğraflara sarılıp ağladım doğru. Yalan değil, çalan kapıya, telefona sen sanıp koşa koşa gittim doğru. Yalan değil, yalan değil, yalan değil. Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesem daha iyi. Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesem daha iyi. Yalan değil, iyi değilim, delirir gibi fotoğraflara sarılıp ağladım doğru.
Gel.
Yalan değil, çalan kapıya, telefona sen sanıp koşa koşa gittiğim doğru.
Vur kanka, vur vur vur. Sen ananı sikerim orospu çocuğu.
Yalan değil, yalan değil,
Patlasın orada, öyle çıkacağım arkadan.
Yo üç
yalan
Hadi çık çık, bana bakıyor hepsi, çık.
iki bir çık Yoho çık Yoho çık. Yoho çık. Yoho çık artık.
Tamam çık, hepsi bize bakıyor. Vur vur vur.
Urus.
Hala çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesem.
Lan amına kodumun oğlu. Yat lan orospu çocuğu. Kanka dur, öldürmesene beni lütfen. Vallahi yat lan amına kodumun oğlu.
Çok seviyorum ama sevmesem daha iyi.
Stamina stamina stamina. Aaaa!
Sana bir şans daha vermek sonuma imza olur. Elini bir daha tutmaktansa ölürüm daha iyi. Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesem daha iyi. Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesem daha